Merhaba. Sizi bilmem ama bugünlerde hayat benim için çok hızlı akıyor. Daha dün ofisimde rahat rahat çalışırken bugün bu sahnede sizlerin karşısındayım. Ben Aksaraylı bir ziraat mühendisiyken 2007'de dediler ki Sütaş Aksaray'a geliyormuş. İşte o an bir anda kafamda bir şimşek çaktı ve dedim ki kesinlikle ben de orada çalışmalıyım. Kolay mı oldu? Tabii ki hayır. Önce babam geçti karşıma ve dedi ki nasıl yani? Sen şimdi bir çiftlikte mi çalışacaksın? Nereden bilebilirdi ki bu çiftlik aslında çok başka bir çiftlikti. O her ne kadar hayır dese de bir kova burcu kadını olarak ben o gün kararımı vermiştim. İnadım inattı. Hiçbir zorluk beni kararımdan vazgeçiremezdi. Ben o işe girecektim ve o çiftlikte çalışacaktım. İş görüşmelerine gittiğimde henüz binanın kaba inşaatı yeni tamamlanıyordu ve ben tüm iş görüşmemi bir konteynerde tamamladım. 2008 Nisan ayına geldiğimizde ise ben hedefime ulaşmış ve binanın mobilyalarından önce Sütaş'taki yerimi çoktan almıştım. O yıllarda Aksaray çok da sanayiye alışık bir toplum değildi. Hele de bir kadının bir çiftlikte çalışmayı istemesi hiç anlaşılır bir şey değildi. Genelde herkesin yurt dışında bir akrabası vardı. O işte biraz para gönderirdi ve insanlar o aldıkları parayla geçimlerini sağlarlardı. Yurt dışında bir akrabaları yoksa da bir süre sonra büyük şehire göçü tercih edebilirlerdi. İstanbul'daki Meşrutiyet Caddesi'nin Aksaray'da Mecburiyet Caddesi versiyonu vardı ve o yıllarda kahve içebileceğiniz doğru dürüst tek bir mekanınız bile de yoktu. Tabii ki bu zor coğrafyadan tek etkilenen ben miydim? Hayır değildim. Süt işleme merkezimizin faaliyete alınmaya başlamasıyla birlikte sahada da süt toplama ekiplerimiz süt bağlantılarını yapmaya başlamışlardı ki onların işi de herkes kadar zordu. Bize işleyebilmek için temiz, doğal ve kaliteli süt gerekiyordu. O yıllarda Aksaray'da süt zaten çok azdı, yok denecek kadar azdı. Bir de sizin istediğiniz kriterlerdeki sütü bulmak neredeyse imkansızdı. Bu nedenledir ki süt toplama ekibi üyelerimizden Farah Hanım 2 gün üst üste bir merkezde kriterlere uymadığı için bir sütü almayı reddettiğinde Kafasının süt güğümünü de yiyivermişti. 98 yılında Karacabey'de uygulamaya aldığımız ve Türkiye'nin tek örneği olan uygulamalı hayvancılık eğitim merkezimizi biz zaten Aksaray'da da faaliyete geçirmek üzere çalışmalarımıza başlamıştık ama bu olaylardan sonra bir kez daha gördük ki bizim çok hızlı bir şekilde ve çok sayıda üreticimize bir an önce kaliteli sütü nasıl elde edebileceklerini anlatmak üzere eğitim vermeye başlamalıydık. Kursiyer bulabildik mi? Hayır. Gittiğimiz yerlerde üretici bize değişik cevaplar verdi. Kimi dedi ki, ya hadi gidin bu işin de okulu mu olurmuş dedi. Kimi dedi ki, ben yıllardır süt sağıyorum, bunu gelip bir de sizden mi öğreneceğim dedi. Teyzenin bir tanesi, ya kızım bizim kız içeride sağıp durur, git onun yanına, o sana öğretsin, sen de ondan öğreniver dedi. Yılmadık, anlatmaya devam ettik. Sonra bir gün dedik ki, ya teyze, senin bu inek günde kaç litre süt verir ki? Teyze gururla 8-10 litre arası süt verir dedi. Aha dedik, yakaladık. Teyze, bizim ineklerimiz 30-40 litre süt veriyor dedik. Teyze bir durdu baktı. Gelin dedik, madem öyle bunu nasıl yaptığımızı anlatalım size. İnanmadılar çok fazla ama o gün akıllarına bir kurt düşürmeyi de başarmıştık. O kurttan mıdır bilmem ama bir süre sonra eğitim merkezine geldiler. Onlara buzağı bakımını, yem hazırlamayı, süt hijyenini bu eğitim merkezinde Tarım İl Müdürlüğü'nden, Veteriner Fakültesinden, Meslek Yüksekokulu'ndan öğretim görevlileriyle birlikte anlattık. Anlatmakla kalmadık. Hemen yanı başımıza kurduğumuz uygulama çiftliğimizde anlattığımız her şeyin uygulamasını da birebir gösterdik. Bu uygulamalar sırasında bazen onlar zorlandı, bazen de aslına bakarsanız biz zorlandık. Bizim uygulama çiftliğimiz 50 başlık bir çiftlik. Biz sütçülüğün geleceğinin sütünü sağlayarak kazançlı hale dönüştürebilen küçük işletmelerin yaygınlaşmasına bağlı olduğuna gönülden inanıyoruz. İşte bu çiftliği kurmamızdaki en büyük nedenlerimizden bir tanesi de insanlara 50 başlık aile çiftliği modelinin canlı örneğini gösterebilmek.
Bu projeye o kadar çok önem veriyoruz ki büyük çiftliklerimizde devreye aldığımız herhangi bir yeniliği bu çiftliğe aktaracağımızda masanın başında iki kere düşünüyoruz. Acaba bir aile işletmesi bu modeli kendine geçirmek için yeterli ekonomik güce sahip mi? Eğer sahipse ondan sonra o uygulama bizim çiftliğimize de geliyor. Değilse almıyoruz. Gelen kursiyerlerimize sadece bunları öğretmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda süreci başından sonuna anlamalarını istediğimiz için onları üreticilerimiz için özel olarak GDO'suz yem ürettiğimiz yem fabrikamızı gezdiriyoruz. Çiftliğimizin gübrelerinden biyogaz ve elektrik enerjisi ürettiğimiz enerji tesisimize götürüyoruz, gezdiriyoruz, anlatıyoruz. O koskoca tesisin enerji ihtiyacının yarısını hayvanlarımızın gübresinden karşıladığımızı ve yakında da tamamını karşılamayı hedeflediğimizi söylüyoruz. Sadece bununla da kalmayıp biyogaz ve elektrik enerjisini ürettikten sonra geriye kalan kısmını yem yetiştirdiğimiz toprağa vererek organik gübre olarak kullandığımızı anlatıyoruz. Bunları her anlattığımda grubun arkalarından hep aynı şekilde cümleler duyuyorum. Vay be, biz daha sütünden bile tam faydalanmayı beceremezken meğer bu hayvanların dışkısı bile amma da çok işe yarıyormuş. İşte bu gezilerden sonra üreticilerimizin ineklerine bakış açıları bayağı bir farklılaşıyor. Farklılaşıyor derken yine bir gün buzağı bakım dersinden sonra çiftliğe uygulaması için gittiğimizde yaşlı bir amcayı bir tane buzağının karşısında uzun uzun buzağıya bakarken gördüm. Dayanamadım, yanına gittim. Dedim ki hayrola amca? Dedi ki vallahi kızım bakıyorum bakıyorum ama benim evdeki buzağım bu buzağdan çok daha güzel dedi. Bir anda güldüm. Aman amca dedim ya, senin buzağın sana güzel, benim buzağım bana güzel. Sonra durdum. Ama bak amca dedim. Bu buzağı senin bildiğin gibi bir buzağı değil, özel bir buzağı. Bu buzağı ileride dedim çok süt verecek. Ha bir de sen eğer istersen ileride bu buzağı biz sana damızlık olarak veririz dedim. Amcanın gözleri ışıldadı. Bir bana baktı, bir döndü alıcı gözle şöyle bir buzağıya tekrar baktı. Ve ondan sonra dedi ki, kızım sen deyince bir daha baktım da bu buzağı da en az benim buzağım kadar güzel vallahi dedi.
İşte böyle eğlenceli anılarla dolu bugüne kadar 17.600 kursiyerimiz bu eğitim merkezimizde ağırladık. Sütünü alalım almayalım, kapılarımızı sütçülüğe ilgi duyan herkese sonuna kadar açtık, işin doğrularını anlattık. Sütünü bize vermese de herkesin sütü iyi olsun ki tüketicinin masasına giden süt hep kaliteli olsun istedik. Herkes kaliteli sütü içsin istedik. Sadece bununla da kalmadık. Yine bu merkezimizde bugüne kadar 27.000 kişiye yeni yatırım yapmak istediğinde ücretsiz proje danışmanlığı desteği verdik. Yine bu merkezimizde Karacabey'de de yaptığımız gibi üniversite sanayi işbirliğinin en güzel örneklerinden bir tanesini hayata geçirdik. Aksaray Üniversitesi Meslek Yüksekokulu öğrencileriyle birlikte süt ve besi hayvancılığı bölümünü baz alarak bu öğrencilere çiftliğimizde uygulamalı staj imkanı tanıdık. Halen her perşembe bu öğrenciler bizim çiftliğimize geliyor, tüm günlerini bizimle birlikte çalışarak geçiriyorlar ve bir çiftliğin nasıl yönetildiğini öğretiyorlar. Aynı zamanda da aramızdaki protokol nedeniyle de biz bu arkadaşlardan başarılı olanlara burs desteği sağlıyoruz. Mezun olduklarında her biri tam donanımlı bir sütçü olarak Türkiye'nin her yerinde sütçülüğün gelişmesine katkı sağlıyorlar. Ha unutmadan bir de benim minik misafirlerim var. Nisan başından okulların kapanmasına kadar ilkokulu ve anaokullarından minik misafirlerimiz geliyor. Onlara sütün faydasını, önemini onların dilinde anlatıyoruz. Onların sütü sevmelerini sağlıyoruz. Birlikte buzağları besliyoruz. İstiyoruz ki süt aşkını onların kalplerine yerleştirelim ve ileride sağlıklı nesillerin doğmasına yardımcı olalım. Çünkü bizim misyonumuz sütün iyiliğini ve bereketini yaymak. Gelelim 2016 Aksaray'ına. Artık kimse kafasına güğüm yemiyor. Bununla birlikte hala bir meşrutiyet caddemiz yok ama artık mecburiyet caddelerimiz de kalmadı. Eğitim merkezimize ilgi o kadar fazla ki bu 3 günlük eğitimlerimizin yanında artık bir de konu odaklı tek günlük eğitimler düzenlemeye başladık. Daha geçen gün düzenlediğimiz bir eğitimde biz 30-40 kişilik bir katılım beklerken ertesi gün sabah karşımızda 81 tane meraklı süt üreticisini bulduk.
Şehir hem sanayi hem de tarıma dayalı bir kalkınma yaşadı. Artık Aksaray'da herkes şunu biliyor ki kaliteli süt ürettiğinde sütçülük sürekli ve düzenli bir gelir sağlamasını sağlayacak. İşte bu inançtandır ki 2007 yılında Aksaray'da günlük 160 tonda olan süt ortalaması bugüne geldiğinizde 880 tonlara çıkmış durumda. Süt fabrikasıyla, yem fabrikasıyla, enerji tesisiyle, eğitim merkezi ve çiftlikleriyle böyle entegre bir tesisin kurulmasıyla hem yerel esnaf gelişti hem de yeni iş sahaları açılmış oldu. Sütün bu kadar artmasıyla süt toplayıcılarının, nakliyecilerinin sayısı da arttı. 80'lerde SSK'lı olmak neyse kız istemeye giderken 2016 Aksaray'ında Sütaşlı olmak da aynı şey demek oldu. Sütaş geldiği günden bu yana, Aksaray'a geldiğinden bu yana, Aksaray ekonomisinin %20'sini etki ederken benim ve benim gibi sütçülüğe gönülden bağlı on binlerce kişinin hayatının %100'ünü etkiledi. Yani bizim için bu çiftlik gerçekten de başka bir çiftlikti.